Abi siz çalışın, normal çalışın.
Konuşmasına Soma'da yaşanan acı olayla başlayan Ali Rıza Girgin, Soma Maden Ocağı'nda yaşanan acı olaydan dolayı üzüntüler içerisindeyiz. Soma'da maden kazasında hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve ailelerine Yüce Rabbimden sabırlar diliyorum dedi.
İnegöl Yağlı Tohumlar Tarım Satış Kooperatifi olarak Soma Maden Ocağı'nda yaşanan acı olaydan dolayı üzüntü içerisindeyiz. Soma Maden Ocağı'nda hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve ailelerine Yüce Rabbimden sabırlar diliyoruz.
Girgin, rekolte beyannamesi vermeyen ortaklardan ayçekirdeği alımını gerçekleştiremeyeceklerini ifade etti.
İnegöl Yağlı Tohumlar Kooperatifi olarak ortaklarımızdan 2013 iş yılında alımını gerçekleştirmiş olduğumuz 1640 ton ay çekirdeğinin tona 50 lira fark vererek kesin alım fiyatının belirlemiş olduk. Kesin alım fiyatını yağ oranına göre değişiyor. 39-40 yağ oranı 1250 TL ton, 45 yağ oranı 1312 TL ve 1400 %50 yağ oranında 1403 TL olarak kesin alım fiyatını belirledik. 2014 önümüzdeki sezon için ay çekirdek ekilişlerinin güzel geçtiğini, yağışların güzel olduğunu ve çiftçimizin sıkıntılarının olmadığını ve bu da önemli bir ortaklarımız için önemli bir gerekçe. Kooperatifimize ortak olan ortakların Mayıs 15 ve Temmuz 15 tarihleri arasında rekolte beyannamesi vermesi gerektiğini ve beyanname vermeleri için ilçe tarım müdürlüklerinden almış oldukları ÇKS ile birlikte kooperatifimize gelerek rekolte beyannamesi vermeleri gerekiyor.